Herkese merhaba arkadaşlar. üç adet kart var önümde, P C B kartı. Bu P C B kartının şu giriş noktalarında flex kabloların giriş yaptığı soketleri görüyorsunuz şu noktalarda. Buralara yapılan, e, girişler flex kablolarıyla bunları tutmak için buradaki soketler kullanılıyor. Ve bu soketler bu şekilde hem mandallı hem de, e, tırnaklı olabiliyor arkadaşlar. En büyük problem bu soketlerin kırılması ve çatlaması oluyor. Bunları sökerken, e, fazla zorlandığı zaman bunlar yerinden şuradaki, e, lehim yerleri kopabiliyor arkadaşlar. Ya da buradaki metaller kırılıyor. Ya da soğuk lehim olabiliyor arkadaşlar. Bu sefer bu temassızlıktan dolayı cihazlarımızda görüntü olmayabiliyor. Bunların değişimi nasıl yapılır? Bunu size anlatmaya çalışayım. Öncelikle bunun, e, değişimi yapabilmek için arkadaşlar şöyle, e, profesyonel, e, ısı üflemeli, e, havya, e, tabancaları gerekiyor. Bunlarla söküm yapmak ve lehimlemek çok kolay. Ama bu olmadığı zaman bunu, e, havya ile nasıl yapabiliriz? Öncelikle havya ile şu, e, pinlerin dediğimiz, pin dediğimiz noktaları lehimle doldurup bunu yerinden sökmemiz gerekiyor. Aynı şekilde bunlar da öyle arkadaşlar. Ama ayaklarına dikkat ederseniz çok sık ayakları var. Bunların, e, en güzeli dediğim gibi ısı üflemeli havyalarla yapılması daha kolay oluyor. Ve buraya biraz flux sürdüğünüz zaman çok kolay oluyor arkadaşlar. Bu P C B kart üzerindeki soketi takarken örneğin kırıldığını düşünelim. Soketiniz buradan kırıldıktan sonra buraya yenisini takarken arkadaşlar üzerindeki pin sayısına bakmanız gerekiyor. Mesela ben buraya baktığım zaman bunun üzerinde otuz iki yazıyor. Yani bunun otuz iki ayaklı, yani otuz iki tane pinin olduğunu gösteriyor. Siz bunu, e, buraya takarken buraya bulacağınız, e, aparat yani soket otuz iki ayaklı olması gerekiyor arkadaşlar. Bunun, e, seçimi yapılırken buradaki ayak sayısına dikkat etmeye çalışın. Aynı şekilde buradaki soketler için de geçerli. Örneğin buradakiler mandallı. Yani soketiniz mandallıysa mandallı, e, seçmeye çalışın. Bu şekilde metalse metal olmasına dikkat edin arkadaşlar. E, soketlerin lehimlemesini yaparken havya kullanabilirsiniz. Durumu sizlere daha iyi anlatabilmek için şu benim ekran kartı üzerinden gelen buradaki flex kablonun girebilmesi için arkadaşlar şurada harici bakın şöyle bir kart koydum buraya. Bunu burada görüyorsunuz, şurada bir soket var şurasında. Buradaki soketin benim, e, şu kart üzerinde kırıldığını görebiliyorsunuz. Yani bunu sökerken zorlamışlar ve buradaki şurada görmüş olduğunuz metal soket ya da çerçeve dediğimiz kısım bu noktadan kırılmış. Yani bizim buradaki flex kablonun giriş yapacağı nokta şu an için, e, uygun değil arkadaşlar. Ya buraya uygun bir soket takmam gerekiyor ya da bunu şu noktadan zarar gördüğünü görebiliyorsunuz. Fazlasıyla zarar görmüş. Bazı dişleri eksik üzerinde. Ben şu yola da gidebilirim arkadaşlar.
Ee, üzerinde bazı dişler kırılmış, eksik, bazıları da e, tam olarak gözüküyor. Ben bunları buraya eşleştirip birebir buraya lehim yapabilirim arkadaşlar. Her bir dişi buraya lehim yaparsam sonra da bantla kapatırım. Bu şekilde de çözüm bulabilirim. Sebebi şu. Buraya bu şekilde soket koyarsam bunu içerisine taktığım zaman bazı pinler kırık olduğu için arkadaşlar bakın kırık olduğu zaman içerisinden temassızlık olabilir ve tekrar başa dönmüş olurum. Kart üzerinde bulunan soketimizi sökelim arkadaşlar. dört yüze ayarladım. Evet, söküm işlemimizi yaptık. Şöyle arkadaşlar. Kart üzerine ilgili olan soketin hizalama işlemini yaptım. Öncelikle köşelerden ufak bir lehim attım arkadaşlar. Daha sonra biraz flux, sıvı flux sürüp lehim yapmak istiyorum. Daha kolay lehimleme yapmak için sıvı flux sürmek istiyorum arkadaşlar. Bu e, kart, bu pinler arasında e, kalıntı yapmıyor. E, çok ayaklılar arasında güzel arkadaşlar. Temizleme ihtiyacı duymazsınız. Yani bundan kullanabilirsiniz. Sıvı şeklindedir. Bu şekilde ayaklarına koyuyorum. Buradaki lehimlerin birbirine temas etmesini engeller arkadaşlar. Kesinlikle kalıntı da yapmıyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunu pasta şeklinde kullananlar da var. Ama onlar biraz daha sonrasını temizlemek gerekiyor bu tarz pasta gibi olanları. Bu daha kullanışlı. Havya ile ince uçlu havya ile tek tek lehim yapacağım arkadaşlar. Pinlerin daha sağlıklı tutunabilmesi için şu şekilde. Biraz sabırlı olmak gerekiyor. Pinlerin birbirine iyice temas etmesi gerekiyor arkadaşlar.
Tek tek lehim yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra bunu dijital mikroskoptan bakacağım. Temassız olan uçları tekrar lehimleme yapmam gerekiyor. Biraz da pasta sürerek tekrar ısı tabancasıyla biraz işlem yapacağım. Burada sürmüş olduğum sıvı flux lehimleri nasıl eşit dağıttığına dikkat edin arkadaşlar. Flux kullanırsanız daha sağlıklı lehim yapabiliyorsunuz. Çok ayaklılarda lehimin kaliteli dağılmasını ve birbiriyle birleşmesini engelliyor flux. Daha sonra dijital mikroskopla ayakların lehimlenip lehimlenmediğini bu şekilde kontrol ediyorum. Eksik olan ayaklar görüyorum. Bunların tekrar e, havya ile lehimlemesini yapacağım arkadaşlar. Öncelikle burayı temizliğini yapalım.
Bakın oranın nasıl temizlendiğini görebiliyorsunuz. Temizlik çok önemli arkadaşlar. Arada kalan lehim parçacıkları daha sonradan kısa devre olmasını e, sağlar. Bu nedenle buranın temizliğini güzel yapmanız gerekiyor. Bakın ilk andaki e, rengiyle şu anki pinlerin rengine dikkat edin. Özellikle çok ayaklı pinler ve e, çiplerin e, lehimlemesini flux'la yapın. Dediğim gibi lehim birleşmesini engeller. Flux'la daha kolay yapıyorsunuz arkadaşlar. Lehimleme bittikten sonra ise oranın güzelce bu şekilde temizliğini yapın. Şu an için gayet güzel ve temiz oldu. Lehimlemiş olduğumuz soketin son halini görüyorsunuz. Evet. Havya ile yapmış olduğumuz soketin son hali bu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.